Adres Didim Akyeniköy Yeşiltepe. Bu villa satılıktır. Fiyatını hemen söyleyeyim. 32 milyon TL. 32 milyon TL. Denize 6 kilometre uzaklıkta 210 metrekare kapalı alanı var. Full eşyalıdır. Yeni sıfır yapılan bir evdir. Daha uzun anlatımlı videosunu istiyor iseniz size gönderebilirim arkadaşlar. Zemin katta salon var. Ayrı mutfak var. Bir oda var. Bir banyo var. Ekstradan bir banyo daha var. Üst kata 3 oda var. 3 odanın 3'ü hem ebeveyn banyolu hem giyinme kabini. Önünde 50 metrekare bir havuzumuz var arkadaşlar. İç cephede aydınlatmalar sesli komutla yanıyor, sönüyor. Dış cephede zaman uyarlı lambalar var. Bu alanda da bir kamelya alanı var. 700 metrekare arsası var. Denize de 6 kilometre uzaklıkta. Arka tarafta ayrıca bir depo, bir müştemilat alanı var ve evimize doğru yol aldık. Merkezi klima sistemi var. Yerinde görün, ölçün, biçin, sonra karar verin diyoruz arkadaşlar. Şimdi evimize merhaba dedik, selam verdik evimize. Salon ile mutfağı gösterelim. Dediğim gibi uzun anlatımlı, daha detaylı videosunu istiyor iseniz WhatsApp hesabınıza gönderebilirim. Bu taraf salon, İçerilerde lake kaplamalar var. Salonu gösterdik. Burada bir yemek alanı var ve mutfağımız bu arkadaşlar. Bu 3 dakikalık dikey çekimdir. Mutfak alanı da bu arkadaşlar. Bütün beyaz eşyalar takılı. Geniş mi? Geniş bir mutfak alanı var. Akıllı sistemdir. Efendime söyleyeyim, sesli komutla dedik. Lambalar yanıp sönüyor. Bu odayı da göster. Yapabildiğimiz kadar size aktarmaya çalışıyoruz. Birinci oda, içinde de banyo var. Yatak başlarında kaplamalar var. Lake kaplamalar var. Paneller var. Evet, o birinci ebeveyn banyolu odamız. Bu koridorda çamaşır makinesi var. Yine depolar var. Zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Burada başka bir ilginizi çekecek bir alan var ki otel lobilerini andıran geniş bir alan var. Ve sensörlerimiz hemen yanmaya başladı. Bu alan özellikle ilgimi çekiyor arkadaşlar. Burayı gösterdikten sonra şu odayı gösterelim. İkinci oda. Bütün odalar, yani bu kata 3 oda var. 3 odanın 3'ü hem ebeveyn banyolu hem giyinme kabinli, akıllı sistem, merkezi klima. İşte yerinde görünce benim aktaramadığım eksik bir takım ekstralar var. Yerinde bakarsanız daha makul olur. Bu etti üçüncü oda. Tekrar içinde, evet bak yandı sensörler. Tekrar içinde giyinme kabini ve banyo var. Bunlar elektriklidir arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Isıtma şekli dedik. Kalorifer peteklerinin altyapısı var. Merkezi klima sistemi var. Ev full akıllı bir ev. Sesli komut sistemi var. Dış cephede zaman uyarlı aydınlatmalar var. Yapabildiğimiz kadar aktarmaya çalıştık. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.